Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, kıymetli basın mensupları ve saygıdeğer Küçükçekmeceliler. Sizlere saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyor. Cumhuriyet Mahallemizde bulunan bir trafik probleminin çözümünü konu alan önergemizi AK Parti grubumuz adına arz etmek ve vatandaşlarımızın bu talebine hep beraber çözüm üretmek için söz hakkı almış bulunuyorum. Önergemizi arz ediyorum. Küçükçekmece Belediyesi Meclis Başkanlığı'na AK Parti grubu adına önerge. Küçükçekmece ilçemiz Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan Kazım Karabekir Caddesi'nin İnönü Caddesi ile birleşim noktasında yolun çift yönlü ilerlemesi trafiği gün içerisinde aşırı şekilde olumsuz etkilemektedir. Şöyle ki Kazım Karabekir Caddesi ile zaten aynı mevkiden İnönü Caddesi'ne bağlanan ve mecburi olarak İnönü Caddesi istikametinde tek yönlü olan yeterli genişlikte iki adet Fındık Sokak ve Haşhaş Sokak isimli alternatif sokak bulunmasına ve bunların arasında ise ada şeklinde yeşil bir alan bulunmasına rağmen Kazım Karabekir Caddesi'nden İnönü Caddesi'ne bağlantının çift yönlü olarak devam ediyor olması trafikte sıkışıklığa neden olmaktadır. Bu durumda İnönü Caddesi'ne ortalama 15-20'şer metre arayla 3 yoldan çıkış olmaktadır. Bu sebeple Kazım Karabekir Caddesi'nden iç istikamete doğru gidiş trafikten mümkün olmamaktadır ve Cumhuriyet Mahallesi, Sultan Murat Mahallesi, Yeni Mahalle kesişim bölgelerinin trafiğini çok kötü etkilemektedir. Bu nedenle Kazım Karabekir Caddesi'nden İnönü Caddesi'ne çıkış verilmemesi, bu alanın kapalı olarak tek yöne çevrilerek sadece girişin sağlanması, İnönü Caddesi'ne çıkışın ise Fındık ve Haşhaş sokakları üzerinden yapılmaya devam edilmesi gerekmektedir. Sunulan iş bu yöntemle trafik adası benzeri bir çözüm getirilmiş olacak, bölge halkına, esnafına ve her yöne ulaşım sağlamaya çalışan vatandaşlarımıza kolaylık sağlanacaktır. Söz konusu hususa dair örnek görsellerde önergemiz ekinde sunulmaktadır. Küçükçekmeceli vatandaşlarımızca tarafımıza iletilen bu hususa dair bir çalışma olup olmadığı hakkında bilgi verilmesine, bu alanda çalışma yapılmasına ve bu suretle önergemizin cevabını AK Parti grubumuz adına saygıyla arz ve talep ederiz. Başkanım, konuyla alakalı da bölgede çekilen bir videoyu trafiğin çözümüne dair WhatsApp grubumuzda paylaşacağım. İnşallah inceleyerek hep beraber vatandaşlarımıza bu konuda yardımcı olabiliriz. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle ben